Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda mantı var. İçli mantı yapacağız. Ki videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Tüm aşamalarıyla hamuru nasıl yoğrulur, nasıl açılır, bükme işlemi nasıl yapılır hepsi mevcut. Mutlaka sonuna kadar izleyin. Ki evde ben yapamam olarak düşünmeyin. Eminim bu tariften sonra sizler de mutlaka deneyip yapacaksınız ve işte budur, evet ben de mantı yaptım diyeceksiniz. Geçelim yapılışına. Kullanacağımız malzemeler: yumurtamız var, unumuz var, tuz ve su kullanacağız. Öncelikle derince bir kasenin içerisine 4 adet yumurtamızı ekleyelim. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar tuz, bir miktar su. Toplamında 3 su bardağına yakın su kullanacağız ama hepsini tek seferde kullanmayacağız, aralıklı. Elimizde yumurtaları bu şekilde biraz açalım. Arkadaşlar malzemeleri biraz biz fazla tuttuk çünkü bir miktarını poşetleyip difrize kaldıracağız. Size de tavsiye ediyorum. Çok da rahatlık oluyor o şekilde. Şimdi kontrollü olarak unumuzu koymaya başlıyoruz. Öncesinde bir bardak unumuzu koyup bir miktar da su ekleyeceğiz. Yumurta tamamen özleşene kadar az daha bu şekilde karıştıracağız. Unu kullanırken mutlaka kontrollü kullanın. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, unun kalitesine göre, cinsine göre kullanılacak miktar farklılık gösteriyor. Ele yapışmayan sert bir hamur elde edeceğiz. Ki kıvamı da videomuzda olacak zaten. Mutlaka unu kontrollü kullanalım. Şimdi bir miktar daha un ekleyelim.
Kalan suyun da hepsini boşaltıp hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Bu dakikadan sonra unu da ekleyerek, kontrollü ekleyerek ele yapışmayan sert bir hamur elde edene kadar yoğuracağız. Bu kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Arkadaşlar mantı hamuru yoğrulmayı çok sever. Bu şekilde böyle yumruklayarak, bastırarak kıvam alana kadar yoğuralım. Altlı üstlü çevirerek yoğurma işleminizi yapınız. Bakın şu şekilde yumuşaklığını, dokusunu göstereyim. Bir miktar daha yoğuralım. Yoğurma işlemi tamamlandıktan sonra bir yarım saat kadar da hamurumuzu dinlendireceğiz. Bakın arkadaşlar yumuşaklığına, sertliği bu şekilde. Dokusu da böyle. Bu kıvamı aldıktan sonra yoğurma işlemini bırakıp yarım saat dinlendirelim. Dinlendirilmiş olduğumuz hamurdan bezeler alıp bu büyüklükte arkadaşlar 4 adet beze çıkıyor. Siz yapacağınız miktarı ona göre malzemeleri ayarlayabilirsiniz. Açacağınız tezgah küçükse bezeleri biraz daha küçük tutabilirsiniz. O şekilde daha rahat açacaksınız. Elimizin içerisinde yuvarlayıp bezemizi toparladık. Üzerine biraz bastıralım. Tezgahımıza bir miktar un serpelim. Oklavayla açmaya başlayalım. Dilerseniz ilk büyütme aşamasında merdane de kullanabilirsiniz. O da sizin için rahatlık olur. Elimizin içerisinde oklavayı çevirerek hamurumuzu açıyoruz. Demiş olduğum gibi bu boyuta gelene kadar merdane de kullanabilirsiniz.
Şimdi bir miktar un serpip açma işlemine devam edeceğiz. Ama arkadaşlar unu çok fazla kullanmayalım. Çünkü hamurumuz zaten sert bir hamur. Böyle ihtiyaç duydukça unumuzu azar azar ekleyelim. Üst kısımda bastırarak, ortadan uçlara doğru bastırarak hamurumuzu büyütelim. Bir miktar daha un serpelim. Ortadan uçlara doğru bastırarak avuç içimizde. Evet arkadaşlar. Bir miktar daha açacağız. Yufka serme ekmeğinden daha kalın, lavaştan da daha ince bir hamur elde edeceğiz. Bakın şöyle kalınlığında, dokusunu da size gösterelim. Şöyle hafif bir kaldırayım. Bakın bu kalınlıkta olacak. Şimdi kesme işlemine geçelim. Önce yandan şöyle küçük bir parça keselim. Daha sonra iki parmak kalınlığında üstten başlayıp alta doğru kesme işlemini yapalım. Dilerseniz mantı kesme aparatları var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Onun kullanımı da gayet rahat oluyor. Ama biz size göstermek için bu şekilde kesmek istedik. Kesmiş olduğumuz parçalardan böyle küçük kareler elde edecek şekilde kesme işlemine devam edelim. Kare olmasına dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bükme işleminde daha düzgün oluyor.
Lütfen buraya kadar izlediyseniz bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, diğer videolarımızdan da haberdar olmak için bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Desteğiniz bizim için, büyümemiz için, akışa düşmemiz için çok kıymetli. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, iç harcını daha önce hazırladık. 300 gram kadar kıymanın içerisine 4 adet kuru soğanı küçük küçük kıyıp ekledik. Üzerine kırmızı toz biber, karabiber ve tuz ekledik. Şimdi bu harçtan hamurumuzu kesmiş olduğumuz hamurun üzerine küçük parçalar halinde iç kısmına yerleştirelim. Dilediğiniz kadarını pişirip dilediğiniz kadarını da poşetleyip difrize kaldırabilirsiniz. Her an yapılmıyor mantı. Elinizin altında hazır olursa sizler için de iyi olur. Çok da lezzetli oluyor. Sevmeyen de var mıdır bilmiyorum. Mantı vazgeçilmezimiz. Türk mutfağının da zirvesinde, ön sıralarında yer alır mantımız. Evet arkadaşlar, bir kısmını büktük. Sizlere de şu şekilde gösterelim. Köşe kısımlarını, uç kısımlarını birbirine bağlayıp, bakın bu şekilde uç kısımları birbirine bağlayıp hepsini ortada birleştiriyoruz. Bir tane daha gösterelim. Uç kısımları birbirine ekledik. Ortada birleştirdik. Uç kısımlar ve orta. Bir tepsinin içerisine bir miktar un serpelim. Bükmüş olduğumuz mantıları içerisine yerleştirip şu tepsiyi bir sallayalım. Çok un değil arkadaşlar, ona dikkat edin. Çok, çok az. Evet arkadaşlar, bir kısmını difriz için poşetledik. Poşetleme işlemini de öncesinde bir tepsiye dizip difrizde biraz dondurup daha sonra poşetlere koyun. Daha rahat yerleştireceksiniz. Şimdi geçelim böyle taze taze pişirme yeme işlemine. Tenceremizde kaynamış suyun içerisine hazırlamış olduğumuz mantıları yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Kaynayan suya bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledik.
Pişireceğiniz miktarı kendinize göre ayarlayınız. Taze olduğu için arkadaşlar çabuk yumuşayacaktır. Ona dikkat edin. Çok pişirmeyin. Hani bu sefer dağılma işlemi olmasın. Şöyle hafif bir karıştıralım. Hem tuzu da karışsın. Yumuşayıncaya kadar mantımızı pişirdik. Mantımız hazır. Servis yapacağımız kasemizi alalım. <clears throat> Çok pardon. Bakın arkadaşlar tane tane hiç ayrılmadı, açılmadı. Çok da güzel görünüyor. Çok da güzel oldu. Üzerine sarımsaklı yoğurt ekleyeceğiz. Dilerseniz siz salçalı suda da arkadaşlar bir tirit yapıp o şekilde de yiyebilirsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlı. Sıcaklığı ilk gitmiş mantımızın üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu ekleyelim. Üzerine de arkadaşlar salçalı sos yapacağız. Tabağımıza bir miktar yağımızı alalım. Salçamızı kızdıralım. Bir miktar kırmızı toz biber de atabilirsiniz sosun içerisine. Yoğurtlamış olduğumuz mantının üzerine sosumuzu ekleyelim. Arkadaşlar gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka yapıp deneyin. Gerçekten eminim siz de yaparsınız. Zahmetli olsa da ya bu lezzete o zahmet değiyor. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Lütfen bize destek olmayı unutmayın. Üzerine de tatlandırmak için nane çok yakışıyor. Dilerseniz katmayabilirsiniz. Mantımız servise hazır. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.